Selam, hoş geldiniz arkadaşlar. Encir Kehanet kanalından ben Sani. Arkadaşlar, yeni abone olan tüm arkadaşlarıma hoş geldiniz diyorum. Ve tüm abone arkadaşlarım, hepinizi kalbimle, ruhumla seviyorum. Ve birlik ve bütünlük içinde olduğumuz için Yaradan'a minnettarım. Arkadaşlar ve abone olup ve yorumlarda katkı sağladığınız için size teşekkür ederim. Arkadaşlar 2000 sayısına abone sayımız çıktığı zaman bir kişiyi yorum yazan arkadaşların içerisinden seçeceğim ve ona ücretsiz açılım hediye edeceğim. Evet, bunu da söylediğimize göre aklındaki kişinin adil davranacak mı? Sizinle iletişime geçecek mi? Güncel enerjilerine bakacağız. Bakacağız adaletli davranmayı seçiyor mu? Ve iletişime geçmeyi seçiyor mu? Ve sizin istediğiniz o adım, beklediğiniz o adımı atma planı var mı? Buna bakacağız arkadaşlar. Sevgilerimle, saygılarımla başlıyoruz. Kendinize dikkat edin. Evet, şu anda arkadaşlar tüm açılımlarım zamansız zamana niyetlidir. Her an önünüze çıktığı zaman açılımlarda sizin alacağınız bir mesaj vardır orada. O zaman onu sevgiyle alın, kabul edin. Size uymayanları da evrene iade edin. Şu anda aklındaki kişiyi gözünün önünde canlandırabilirsin veya 3 kere ismini, sesin, yani kendin duyabileceğin gibi seslenebilirsin. Ve onu hatırla yani. Ondan ne istediğini, benimle iletişime geçecek misin? Benimle bana adil davranacak mısın? Bana istediğim o adımı atacak mısın? Diye sorular sor. Şu anda beni dinleyen ruhtaşımın aklındaki kişi güncel enerjileri nelerdir? İlahi kanal olmaya niyet ve niyaz ediyorum. Doğruları en doğru bir şekilde size yansıtmayı niyet ediyorum. Evet. Bir bölelim kartları. Aynen. Böyle alalım. Okey. Bismillah. Aklındaki kişinin bugün güncel enerjileri nelerdir? Tamam. 5 kart alacağım. Deste altı kartında arkadaşlar aşıklar kartı geldi. Aklınızdaki kişiler, kalpler cıvıl cıvıl diyeceğim. Böyle aşka gelmişler.
Ve merkez kartında Tılsım Beşlisi geldi, Ay kartı geldi. Aslında arkadaşlar burada korkudansa daha çok sezgisel enerjilere geçmişler. Öyle hissediyorum. Şimdi İmparatoriçe kartı, Tılsım Kraliçesi kartı. Yani burada seni çok böyle yüksek bir yere koymuş bir aklındaki kişi var. Seni imparatoriçesi olarak görüyor. Yani burada doğurgan bir kadından, buradaki imparatoriçe 5 aylık hamile bir kadından bahsediyoruz. Maddi manevi dengededir, kariyer odaklıdır, özgüvenlidir, bolluk bereket içinde yaşıyordur. Yani kendi hayatında kendi otoritesini kurmuş bir enerjidir imparatoriçe. Tabii ki erkek arkadaşlarımız da imparator olarak alabilirler. Ve burada Tılsım Kraliçesini görüyorum. Sana somut adımla aslında maddi manevi tamamlayıcı enerjiyle gelmek istiyor güncel enerjisinde. Evet, şu anda merkez kartında kendisi belki yalnız veya çevreden kendisini soyutlamış olabilir. Şu anda sezgilerini dinlemek aşamasında, yani günlük şu andaki enerjilerine baktığımda evet, bir plan kafasında çiziyor değnek kralıyla. Bir planı var. Aslında mantık ve kalbi dengeleyerek, yani aynı frekansta aynı izaha getirerek bir adım atmayı ve sezgilerine aslında güvenmek istiyor. Çünkü buradaki bu yalnızlık gerçekten aklınızdaki kişileri yormuş ve sezgisel olarak size çekildiğini hissediyor ve size daha bir sağlam adım, ama bunun için biraz düşünmeye ihtiyacı olan. Ve diğer gündemimizde de arkadaşlar burada bir maddi olarak durumları var. Aklındaki kişi aslında kendini sağlama almak istiyor. Evet, belki şu ana kadar diyor ki kendimi geri çektim ve bekleyiş içerisine geçtim. Korkularımın olduğuna inandım. Yani sağlam adım atmaktan ve seni ümitlendirmekten korktum diyor. <coughs> Pardon. <coughs> Arkadaşlar tütsüden dolayı söylemiştim, benim alerjiler bazen tütsüyle şey oluyor. Şimdi aklındaki kişi diyor ki yani ben bu kadar yalnız kalmaktansa en azından maddi sağlam olarak sana adımla gelirim. Ve sen de yani sana o istediğin o ilgiyi, alakayı veya maddi ve manevi hak ettiğin o değeri vermekle ilgili bir adım ve plan içerisinde, güncel enerjilerinde. Okey. Çok güzel. Şu anda aklındaki kişi, kalbindeki kişi Güncel düşünceleri ve hissiyatı, yani hissiyat, düşünceleri ve hissiyatı neler? Okay. Bakın arkadaşlar, Kılıç Prensini verdi. Yani böyle eylem enerjisine geçmek enerjisi alıyorum. Wow, düşüncelerde çok güzel. Arkadaşlar, şimdi düşüncelerinde birinci senaryoda aslında diyor ki seninle gerçekten değnek dörtlüsü bir yuva hayalim var. Sana sağlam gelme adımlar, sağlam adımla gelme planı içerisindeyim. Ve burada arkadaşlar yine ben baharın birinci ayına enerjiyi alıyorum. Yani bakın sanki burada çimenlerden yeni çiçekler çıkmış, yeni yeşeriyor. Yani aklınızdaki kişiler de tamamen böyle sanki tazeleniyorlar. O ölü düşünceleri, yani zamanlarının bitmiş düşüncelerini bırakma aşamasına gelmişler. Evet, bir taraftan da senin şu anda hayatında birileri var mı diye birazcık o düşüncenin içerisinde olabilir aklınızdaki kişiler. Ve şu anda bana böyle diyor. <clears throat> Sani diyor, ben onunla, yani benim dinleyen ruh taşımla, ben onunla aile yuva kurmak isteği içerisindeyim. Ona somut adımla gitmek içerisindeyim. Ama şu andaki bak düşüncelerde yine o değnek prensini verdi. Ya şu anda onun hayatında birisi varsa veya yine benim adımım onu işte kesmezse, yani bu adım birazcık toy adım da olabilir veya sen bu kere ona yani onun geldiği zaman, bak bunları düşünüyor aklındaki kişi. Ya ben ona gittiğim zaman o ben eski ben gibi bana davranırsa, yani böyle bir düşünce içerisinde. Bunun için bir kart alacağım. Neden böyle düşünüyorsun? Neden böyle bir düşünceye sahipsin? Ay arkadaşlar, aşıklar kartını verdi. Aslında burada aklınızdaki kişi gerçekten sizinle ruh eşi bağı olduğunu hissediyor. Yani burada ikiz alev teması da alıyorum. Yani yaşça büyük veya küçük olan, yani tabii ki burada size arkadaşlar bireysel danışmanlık ihtiyacınız olursa benimle iletişime geçebilirsiniz veya başka ruhtaşımla iletişime geçebilirsiniz. Burada sanki ikiz alev, yani ya bir kişi çok yaşça küçüktür, yani erkek yaşça küçük oluyor, kadın yaşça büyük oluyor. Veya kadın çok yaşça küçük oluyor, erkek çok yaşça büyük oluyor. İkiz alevler, hem zıt kutuplardan bahsediyoruz, hem de burada ilişki bağı, enerjisel olarak bağınızın olduğu hisseden bir kişi var.
Aslında diyor ben toy adım bile atsam ben ona duygusal olarak çok çekiliyorum demek ister yani düşüncelerinde. Ve şu anda duygularına baktığım zaman yani senin kendi hayatında çok güç sahibi, belki çok gururlusundur, özgüvenlisindir, hayatında maddi ve manevi yani işini kurmuşsundur, otorite sahibisindir. Ve seni böyle bir yerde konumlandırmış ki az önce de İmparatoriçe enerjisiyle açtık güncel enerjilerinde. Seni güçlü biri olarak görüyor. Sana gelip gelmemek içerisinde yani ikilem de yaşıyor. Çünkü aranızda bir mesafede olabilir arkadaşlar ve senin ona duygularını göstermediğini, yani ondan gizlediğinin farkında. İşte bundan dolayı ikilem yaşıyor. Evet, yani bu ikilemi bitirecek mi? Bakalım duygularda. Burada çok atladım. Aklınızdaki kişi bu ikilemi bitirecek mi? Evet, duyguları var mı? Var. Şu anda o da size duygularını yansıtmıyor arkadaşlar. Ve o da güce gelmek enerjisinde. Aslında ben bir güce geleyim. Ben bir o kendimi ona göstermek için düzgün bir adımlar, kendi hayatımda başarılar kazanayım diyor. Ve burada işte sanki size geldiğinde sağlam gelmek gibi bir planı var. Ve bu ikilemi bitirmek isteği içerisinde araba kartım verdi arkadaşlar. Tabii ki yani duygusal olarak da size gelmeyi planlıyor aklınızdaki kişiler. Okey. Yani gelip de sana duygularını anlatmak isteyen aklınızdaki kişiler var. Okey. Şimdi benim ruhtaşımla iletişime geçecek misin? Benim ruhtaşımla iletişime geçme kararı aldın mı? Tamam. Okey. 4 tane alalım. Hatta 5 tane alalım. Arkadaşlar bakın. İkilemin bitişini görüyoruz. Şimdi iletişime geçme kararı aldı mı? Bakın arkadaşlar, geçmişte olan aklınızdaki kişi sürekli korku enerjisine düşüyordu ve önünü göremiyordu. Yani ne karar vereceğini tam böyle kestiremiyordu. Yani şu anda sezgisel olarak davranması gerektiğini, çünkü merkez kartında da kılıç şövalyesini verdi. Kendisine bir süreliğine çok öfkelenmiş, sizinle düzgün bir iletişim kuramadığı için ve hatta belki iletişim kurmuşsunuz, size kendisini doğru bir şekilde yansıtamadığını anlatıyor.
Evet, bu durumla dolayı diyor ki bu ikilemi bitireceğim. Aslında iletişime geçeceğim. Yani zihnimden geçenleri, kalbimden geçenleri ona düzgün bir şekilde aktarmam gerekiyor. Evet, başka başka başka. Allah, bugün kartlar hepsi uçuşuyor arkadaşlar. Hemen alıyorum yerden. Şimdi aklındaki kişi sana adil davranacak mı? Nasıl davranacaksın? Adil davranacak mısın? Değnek şövalyesi, ermiş kartı. Evet, tamam. Kılıç dörtlüsü ve evet arkadaşlar bakın. Daha olgun davranacağım diyor. Şimdi değnek şövalyesi. Böyle bir tutku dürtüsüyle diyeceğim. Aslında harekete geçme enerjisi içerisinde. Daha olgun davranması gerekiyor. Bunu anlamış. Aklındaki kişi eğer diyor ki ben şu anda kendimi bir geriye çekmişsem veya izimi onunla belli etmiyorsam eğer diyor. Ama burada yani hayatımda başımda yani bir kişiler var veya başka bir kadın var veya başka bir erkek var diye anlama gelmiyor. Ben kendimi bir geriye çektim. Aslında içsel gücümü ortaya çıkarmak için, yani birazcık o kendi içsel potansiyelini ortaya çıkmak enerjisi alıyorum burada. Hepimiz kendimizi bir inzivaya çektiğimizde o içsel olarak ne yapabileceğimizi işte keşfediyoruz. Ve burada gerçekten o yalnızlık veya o soğuklukta kalan, somutta hareketsiz kalan bu durumları tamamen bu kendisini geri çekmekle alakalı bağlıyor ve sizin de geri çekmenizde, yani siz de kendinizi geri çekmiş olabilirsiniz ve ona o istediği ilgi alakayı göstermiyor olabilirsiniz. Ve hatta bazı arkadaşlarımız engellemiş olabilir veya o sizi engellemiş veya hiç storylerinize bakmıyor olabilir. Ki şu anda akışta bakacağız yine kartlara. Ve aklındaki kişi bana böyle diyor. Yani şu anda ben kendimi bir geri çektiysem evet bunun farkındayım. Ben harekete geçeceğim. Ama daha olgun davranmam gerektiğine inanıyorum. Bir güce geleceğim yani arkadaşlar burada tılsım ikilisinin altına güç kartını, yani burada bir kadını tasvir etmiş. Aslanın ağzından ekmeğini çıkarıyor. Ve burada aklındaki kişi diyor ki sen öyle güçlüsün ki ben de sana geldiğimde en azından hayatının bir köşesinde sana o istediğin hayatı vaat edebileyim diye. Yani adil olayım. Birazcık da burada sanki egodan da bahsedebiliriz. Biliyoruz ki aslan enerjisi egoyu da bize anlatır. Ki bu ego Yani bazen onun egosunu yaralayan durumlardan da bahsediyor. Sizin ona ilgisiz davrandığınızı veya kendinizi geri çekmeniz aklınızdaki kişilerde biraz o egosunun kırıldığını veya kendisini yalnız hissettiğinin can acısı onda sanki bir şeyi tetikliyor ve gücünün ve potansiyelini ortaya çıkarmasına vesile oluyor. Evet. <clears throat> Şimdi hangi soruyu soracağım? Tamam, okey. Biz bunları anladık. Benim arkadaşıma adilce davranıp da adım atacak mısın? Vay be. Senin arkadaşın diyor ki ya senin arkadaşın benim şifacım. Ve burada arkadaşlar ilahi bir destek alıyorsunuz ilişkinizde. Senin arkadaşın benim yıldızımdır. Yani benim ince tanemdir. Ve onunla kadersel bağım olduğuna inanıyorum. Aslında sana bir iş teklifiyle veya yeni bir şeyleri başlatabiliriz. Arkadaşlar bakın kaç süredir, yani kaç açılımda bir iş teklifi veya sizinle iş başlatma, bu durumlarla alakalı sanki bir süreç içerisine girmiş aklındaki kişi. Böyle bir şeyler yapabiliriz. Onunla yani bilmiyorum bir kafe açarız veya bir restoran açarız veya bir akademi açarız, beraber çalışırız. Çünkü gerçekten bakın ilahi adalet çalışıyor. Aklımdaki kişi diyor ki ben adaletli davranmak istiyorum ve duygusal adım atmak istiyorum. Çünkü ben seninle tamamlamak isteği içerisindeyim. Evet. Yani sana ilişkimizin adını koymak veya bu ilişkiyi üst seviyeye taşımak, nişanlanmak veya evlenmek veya aynı çatı altında yaşamak, böyle adil davranmaktan bahsediyor. Yani ne diyor? Aklındaki kişi diyor ki adaletli davranmak istiyorum ve duygusal adım atacağım ve yakında iletişime geçeceğim demek istiyor. Evet, yakında iletişime geçeceğim demek istiyor. Başka, başka, okey. Bunları aldık, kabul ettik. Aslında konu başlığını Dilek aklındaki kişi adaletli davranmak istiyor ve seninle duygusal o adımı atmaya niyet etmiş. Yani aslında konu başlığımız bu olabilir. Şimdi aklındaki kişi Eylem planı ne olacak? Beni dinleyen ruhtaşımın aklındaki kişi nasıl bir eylem planı düşünüyor? Okey. Arkadaşlar, imparatoriçe, imparatoriçe. <clears throat> Yani sürekli bir imparatoriçe enerjisi veriyor. Aslında nasıl bir adım planı düşünüyor mu dediğimde merkezde bakın tılsım dörtlüsünü verdi. Sanki birisi böyle kendisini kapatmış, hem maddi olarak bir şeyleri yani ne deriz ona? Birikim yapıyor ve hem de işte duygusal olarak çok fazla kimseye kendisini açmıyor, göstermiyor. Evet, burada işte adım atacak mı? Seninle dünya evine girmek istiyor arkadaşım. Seninle tamamlanmak istiyor. Senin onu beklediğini çok iyi biliyor ve aslında ben de seni bekliyorum demek istiyor. Sen benim imparatoriçemsin. Evet. Seninle şu anda kendimi belki kasmış olabilirim. Sana pek bir şey kendimden göstermiyor olabilirim. Ama seninle tamamlanmak için geleceğim ve beraber başlatacağımız, yani ailesiyle tanıştırma olabilir, maddi beraber işte birbirinize katkı sağlıyor olabilirsiniz. Yani böyle bir plan içerisinde beraber bir şeyler başlatabilirsiniz. Ve yani aslında biraz o babacan tavrını koymak istiyor. Seni biraz koruyup kollamak, himayesi altında tutmak ve seninle yani yeni bir başlangıç yapma enerjisi içerisinde. Seninle güzel bir başlangıç yapmak planı. Ailesiyle tanıştırmak olur. Hatta çoluk çocuk sahibi olmayı düşünüyor aklınızdaki kişiler. Okey, çok şükür arkadaşlar. Çok güzel ilerledi aklınızdaki kişiler. Okey, aklındaki kişi bugün sana ne söylemek ister? Arkadaşlar 3 deste yapacağım. Hangisine çekiliyorsanız onu alabilirsiniz. Beni dinleyen ruhtaşımın aklındaki kişi bugün aklındaki kişi sana ne söylemek ister ve sen ona ne cevap vermek istersin? Okey. Şimdi birinci destede hep aklımdasın, her an seni düşünüyorum demek istermiş. Ve sen ne diyorsun? Seni unutamıyorum. Wow. Yani burada ruh eşiler böyle ruh eşi enerjisi aldım. İkinci destede seni hiç affetmeyeceğim ama inan çok özledim.
Sen benim ruh eşimsin. Arkadaşlar ne oluyor bizim kolektifimizde? Gerçekten ruh eşi bağları veya işte böyle karmik enerji bağları da olabilir arkadaşlar. Ama yani karmikle de mutlu olabilir miyiz? Evet, mutlu olabiliriz. Yani adaletli bir şekilde o ilişkiyi götürürsek neden mutlu olmayalım? Ve tabii ki ruh eşi bağı bizim hayatımıza geldiğinde bizim kendimizdeki keşfetmemiz gereken yönlerimizi keşfediyoruz ve onları dönüştürüyoruz. Ve aslında bizim hayatımıza böyle bir katkı sağlıyorlar. Ve üçüncü destede kimseye kolay kolay güvenemiyorum dedi üçüncü destede. Sen ne diyorsun? Aramak istiyorum ama korkuyorum demek istermişsin. Evet arkadaşlar, burada aslında birazcık o güvensizlik enerjisini birbirlerine aslında hangi enerjileri alıyorum daha çok? Aklınızdaki kişiler çok gel git yapmış ilişkiyi size yaşatmışlar ve siz de belki işte raconlarınızı kesmişsiniz, geleceksen sağlam gel demiş olabilirsiniz. Ve burada işte evet sen diyorsun ki aramak istiyorum ama korkuyorum. O da diyor kimseye kolay kolay güvenmiyorum. Yani o geldiğinde sen çekilmişsin, sen geldiğinde, sen adım attığında o çekilmiş. Yani birbirinize o güvensiz enerjileri yansıtmış olabilirsiniz ve şu anda bunların hepsini, yani ilişki durumumuz hangi boyuttaysa Yaradan orada şifayı çalıştırsın. İlahi amin. Allah'ım sen hepimizin ilişkilerini, ilişkilerimizde olan blokelerin arınmasına vesile ol. Amin. 777 mühürlüyorum ve şifanın akışta olmasına niyet ediyorum ve akışa güveniyorum. Tevekkülde ve teslimiyette olmayı seçiyorum. Evet arkadaşlar, bugünün açılımı umarım faydalı olmuşumdur. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna ve abone butonuna basabilirsiniz. Zil butonunu açabilirsiniz. Video yüklendiğinde size zil butonundan alarm gelecek ve orada yeni videoları izleyebilirsiniz. Sizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.